Şşt, hey! Hey, bakar mısın? Sana diyorum, sana.
Bana mı diyorsunuz?
Evet, sana diyorum. Kocamı çağırayım mı?
Nasıl? Anlamadım.
Kocamı, kocamı. Kocamı çağırayım mı?
Sen kimsin abla? Niye kocanı çağırıyorsun?
Boş ver benim kim olduğumu. Kocamı çağırayım mı?
Niye? Ben seni tanımıyorum. Ben sana bir şey mi yaptım?
<laughs> Ya sen kimsin de bana bir şey yapacaksın? Kocamı çağırayım mı, anlamıyor musun?
Vallahi abla hiçbir şey anlamadım. Da çağır kocanı, niye gelecekse çağır.
Ya bunun neyini anlamıyorsun? Arabayı arabayı. Satıyorsan kocamı arayayım gelsin.
Bunun için mi kocanı çağırıyorsun? Ya abla git işine ya. Ne arabası satması ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya öyle hemen arkanı dönüp gitme. Bak ben bu arabayı çok istiyorum. Benim kocam bunu almak için çok para verir.
Çok para mı verir? Ya parayla ilgili bir şey değil ki. Ben arabamı satmıyorum bayan.
Ya dur dur, biz seninle böyle anlaşamayacağız. Bekle geliyorum. Bekle. Sat bunu bana.
Bana ne?
Yapmayın Allah aşkına. Tam bayan arabası. Bana daha çok yakışır. Kocamı çağırayım.
Hı, bana ne? Çağırma kocanı, satmıyorum.
Hareketlere bak. Satarsın satarsın.
Ya abla git başımdan Allah aşkına ya. Ne verir senin kocan bu arabaya?
Senin istediğinden daha fazlasını verir. Tabii araba temizse.
Görmüyor musun sabahtan beri yağmur yağıyor. Araba tertemiz bak, pırıl pırıl.
Öyle değil, vuru çıkı, kazası belası var mı diye sordum.
Hiçbir şey yok. Çağır kocanı.
Bir dakika. Yani ben arabadan hiç anlamam ama şöyle bir bakayım, ondan sonra kocamı arayayım.
<laughs> Normal. Bayansın, anlamaman lazım. Al anahtarı, bak her tarafına.
Buranın anahtarı nerede?
Ne anahtarı? Orada anahtar mı oluyor?
<laughs> Şaka mı yapıyorsunuz? Buranın anahtarı. Bu Sibop anahtarı ve çocuk kilit anahtarından bahsediyorum.
Allah Allah. Ben ilk defa duyuyorum abla. Ben anahtar falan görmedim orada.
Neyse. Silecek.
Ne oldu abla sileceğe?
Ne olacak? Hep tırtıklanmış. Baksana bunun lastiği bitmiş.
Allah Allah ya. İyi ki arabadan anlamıyor bu kadın ha.
Müsaade eder misin? Bu tekerlekler.
Evet, o tekerlekler.
Yani hepsi farklı farklı. Her birini farklı sanayiden mi topladınız?
Allah Allah ya. Abla bir şey soracağım ya. Gerçekten arabadan anlamıyor musun?
Anlamıyorum ama hani bunları da görmemek için gerizekalı olmak lazım.
Estağfurullah abla. Bak abla ben sana bir şey söyleyeyim. Benim arabamda çok sorun var. Benim arabam satılık değil.
Ya hemen pes etme. Her arabanın ufak tefek sorunu olur. Zaten ben hiç anlamıyorum.
Belli belli hiç anlamadığın.
Evet. Kocamı çağırayım.
Yok abla. Kocanı falan çağırma. Sen hiç arabadan anlamadığın halde bu kadar şeyleri buluyorsan Allah bilir kocan daha neleri bulacak. Yok abla, satmıyorum arabamı.
Vallahi çok ayıp ettin. Az önce arabam tertemiz, hiçbir şey yok dedin. Demek ki senin arabanın temizliği yağmurdan ibaretmiş. Çok ayıp ettin. Yani çok ayıp ettin.
Ne ayıp edeceğim be. Yürü git. Satmıyorum işte. Abla anahtarım.
Kadınım diye beni kandıracaktın. Yazıklar olsun sana. Al anahtarını.
Kadın haklı. Kadınlar hiç kandırılır mı? Biz kendimizi kandırıyoruz.